Gelin bak, gelin, gelin, hep gel oğlum. Gelek ne yapacak?
Gelin bana doğru gelin.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Allah kabul etsin.
Ha.
Allah razı olsun.
Ben şeyi soracaktım. Bu cami elli sekizde yapılmış herhalde. Ondan öncesinde cami var mıydı burada?
E, vardı tahta minare.
Vardı he.
Tahta minareli böyle çuhura inilen bir güzel bir cami vardı.
Üstü de ağaç örtülüydü.
Ha.
Ufaktı ama çok güzeldi ama.
Üstü de ağaç örtülüydü.
Onu yıkıp bunu mu yaptılar?
Evet.
Evet.
Minareyi yıktılar. elli yedide minare yaptılar. altmış sekizde de camiyi yaptılar.
Evet, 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 evet. Allah kabul etsin. Allah kabul.
Amin amin. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Buradaki herkes tahtalı camiyi hatırlıyor, öyle mi?
Hem de
Bura evet.
Bura
çok hoş bir camiydi.
Evet.
eski bir camiydi.
He he.
Ben çok ezan okudum minarede.
Eski de çok güzel bir camiydi.
Öyle mi?
Evet.
Ha. Ş- Şeyde mi bu taş bina sonradan
He he.
He he.
Sonradan yapıldı.
tamamen yaptı?
altmış yedide yapıldı.
Sonradan ya. Tamam, tamam. Peki, peki. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun sizlerden.
Sağ ol.
Çok sağ olasın.
Bildin mi bunu?
Çok sağ ol.